Artık insanlar her şeyde kazanmayı hedefliyorlar. Nereden geldiğine, nasıl geldiğine çok fazla dikkat etmiyorlar belki birçok noktada. O sebeple de bunların ortaya çıkardığı bir takım sıkıntılar yaşamaya başladık. Ben şimdi bu çerçevede bazı hususları arz etmeye çalışacağım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ticaretten bahsediliyor. Aslında işin püf noktası burası. Biz bir mümin olarak yapmamız gereken bir şey var. Allah ile Cenab-ı Hak'la bizim bir sözleşmemiz var. Kur'an-ı bu ruhlar aleminde yapılmış bir sözleşme olarak kabul ediliyor. Farklı görüşler olmakla birlikte Cenab-ı Hak bizi karşısına aldı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Evet, sen bizim Rabbimizsin, biz buna şahit olduk dedik. Niye bunu yapıyor Cenab-ı Hak? Hesap günü geldiğinde haberdar değildik demeyesiniz diye. Ve bu kayda geçti. Cenab-ı Hak diyor ki bu antlaşma hükümlerini bozmayın diyor. Ve ondan sonra çeşitli, çeşitli aralıklarla Kur'an-ı Kerim'de bunu hatırlatıyor Cenab-ı Hak. Bu ahdi, bu misakı bozmayın. Bu kayda geçti. O bizim Rabbimiz, biz onun kuluyuz. Yani ubudiyet, uluhiyet sözleşmesi var. Dolayısıyla kulluğun Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde yapılması gerekiyor. İşte bunu nasıl yapacağız biz? İlahi kitaplarla bildiriyor Cenab-ı Hak. En son kitap Kur'an-ı Kerim ve en mükemmel kitap. Ve Kur'an-ı Kerim aslında Cenab-ı Hak'la yapmış olduğumuz sözleşme hükümlerinden ibaret. Ona uymak gerekiyor. İşte orada bir ticaretten bahsediyor Cenab-ı Hak. Diyor ki ben sizden sizin bir ticaret yapıyorum. Cennet karşılığında mallarınızı, canlarınızı satın alıyorum diyor. Şimdi bu alimlerin bununla ilgili söylediği bazı şeyler var, tespitleri var. Şimdi bir satıcı var, bir alıcı var, bir satıma konu olan mal var, bir de onun bedeli var. Şimdi satıcı Cenab-ı Hak, alıcı müminler, sattığı şey cennet, ödememiz gereken şey de nefsimiz ve mallarımız. Çok önemli bir şey bu helal kazanç meselesi. Bir, kendisi helal olacak, iki, kazanç yolu helal olacak. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bu o kadar önemli bir şey ki, bakın bütün peygamberlere, bütün insanlara, bütün müminlere, bütün kutsal kitaplara emredilen bir şeydir bu. Bakın açın ayet-i kerimeleri şimdi. Ya eyyüher rusulü külü mine tayyibati ve amelü salih inni bime ta'melûne alim diyor Cenab-ı Hak. Ey peygamberler, peygamberlere hitap ediyor. Tertemiz, helal olan şeylerden yiyip için. Hem kazanç yolu itibariyle hem de helal yiyecekler ve salih amel işleyin. Bunu söylüyor. Ben yaptıklarınızı da bilirim diyor Cenab-ı Hak. Orada bir tehdit var. Bakın ondan sonra bütün insanlara ya eyyühennâs külü mimmâ fil ardı halalen tayyibe. Yeryüzünde size kıldığımız, sizin için yarattığımız helal ve temiz şeylerden yiyin. Kazancın temiz olsun. Ve lâ tettebi'u hutuvatı şeytan. Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Şeytan sizi çünkü ihva eder. Ve şeytanların da hadis-i şerifler var. En fazla gezdiği yer pazarlardır. Peygamber bunu söylüyor. En fazla gezdiği yer pazarlar. O yüzden onların girit attığı yerler. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Biraz önce başkanımız okuduğu hadis-i şerif biraz sonra gelecek. Dürüst tüccar, dürüst tacir, dürüst üretici. Bu insanlar var ya, peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle birlikte haşrolunacak. Bu kadar değerli bir şey dürüstlük. Ama bu o kadar da zor.